Arkadaşlar merhabalar, Macera Haritası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Abus'un 7000 RS alarmlı disk kilidini inceleyeceğiz. Abus, motosikletler, bisikletler ve daha pek çok cihaz için güvenlik ekipmanları üreten bir şirket. Evler için de üretiyorlar. Farklı sektörlerde de pek çok faaliyet alanları var adamların ve gerçekten kilit dediğimizde özellikle motosiklet sektöründe en iyi kilitleri üreten marka olarak biliniyorlar. Bunu da bence herkes hemfikirdir diye tahmin ediyorum. 7000 RS de en popüler alarmlı disk kilitlerinden bir tanesi. Çünkü bu kilit hem alarmlı hem de alarmsız şekilde kullanılabiliyor. Böylece alarmın durduk yere ötebileceği ortamlarda alarmı çalıştırmadan kullanabiliyorsunuz. Veya güvenlik istediğinizde, alarmı çalışsın istediğinizde de alarmı hızlı şekilde kurabiliyorsunuz. Alt tarafında şurada bir tane topuz var. Bu topuzu bastırdığınızda alarm aktif hale geliyor. Şu an aktif hale geldi. Hareket edersem ötmeye başlayacak. Ve öterken de içerideki sensör daha doğrusu 3 boyutlu algılamaya sahip. Yani herhangi bir sesten veya sadece bir titreşimden değil, hareketten değil, darbeden değil, aynı zamanda döndürmelerden de algılama sağlıyor ve böylece daha güvenli şekilde motosikletinizi koruyor. Çok hassas şekilde çalışıyor. İsterseniz biraz çevireyim. Bayağı da güçlü. Yaklaşık 100 desibellik ses çıkışına sahip ve elimdeki şöyle bir anahtar var. Bu anahtarla birlikte iki tane anahtar çıkıyor bu arada kutu içeriğinden. Aynı zamanda şöyle bir taşıma çantasına da sahip. Buradan bunu motosikletinizin herhangi bir yerine bağlayabilirsiniz. Çantanın içine vesaire. Asıl konuya gelelim, alarm konusuna. 15 saniye boyunca az önce öttüğü gibi 15 saniye boyunca ötüyor. Ve daha sonrasında kendini kapatıp tekrardan kuruyor. Yani alarm ötmeye başladıktan sonra sonsuza dek susmamazlık yapmıyor. 15 saniye çalışıyor, duruyor. Eğer tekrardan bir hareketlilik olursa tekrardan ötmeye başlıyor. Bu döngü böyle devam ediyor. Bu önemli avantajlarından bir tanesi. Aynı zamanda dediğim gibi dilediğinizde alarmlı veya alarmsız kullanabiliyorsunuz ve yine ödüllü bir tasarım var burada. Tek elinizde kilidi kapatabiliyorsunuz. Bu da çok önemli bir avantaj çünkü motosiklet özellikle benim gibi ufacık bir scooter'a sahipseniz bunun disk kilidinin oralara girmek bayağı uğraş verici oluyor. Özellikle de normalde mesela ben motosikleti böyle koydum ama normalde gidon kilidini takmam için böyle yapmam lazım. Böyle olunca da burada bunu buraya sokmak inanılmaz zahmetli.
Ve bu kilitle bu problemi çözüyorsunuz aslında. Çünkü deneme yapalım mesela. Bu arada anahtarı çıkarttıktan sonra takabiliyorsunuz. Yine bu da güzel bir avantaj. Normalde kilidi takarsınız buraya anahtarı, çevirirsiniz, öyle kilitlersiniz. Orada bayağı uğraşırsınız. Bunda öyle bir şey yok. Geliyorum buraya. Buraya koydum. Bastım. Kilitlendi. Tabii şu an alarmı kurmadım. Alarmı kurmak için de diske bastırıyorum. Evet, alarmımız kuruldu. Bu ses alarmın kurulduğuna işaret ediyor. Şu an hareket ettirirsem yine ötmeye başlayacak. İsterseniz bir deneyelim. Evet, yine ötüyor. Tabii çıkartırken anahtarı üzerine takmamız gerekiyor mecburen. Çünkü anahtarı takmadan nasıl sökeceğiz? Alaşım olarak sertleştirilmiş bir çelik kullanılmış burada. Paslanmaz çelik ve korozyon vesaire kesinlikle bunlarla karşılaşmıyorsunuz. Zaten söz konusu abus olduğunda bunlardan bahsetmeye bile pek gerek olduğunu düşünmüyorum. Farklı renk seçeneklerine sahip. Bendeki sarı modeli, kırmızısı var. Burada farklı desen olanları var. Ama bendekinde kocaman bir abus yazıyor ve gerçekten tasarım da şık. Malzeme kalitesine baktığımızda dışı tamamen plastikle kaplı. Eğer siz de bir kilit almak istiyorsanız, çünkü motosikletler gerçekten pahalı cihazlar ve satın almak her geçen gün zorlaşıyor. İşte ek gümrük vergileri, döviz kurları vesaire. O yüzden motosikleti korumak çok önemli. Buna belki çok para veriyorsunuz. Belki en pahalı modeller abus modelleri ama bunun da tahmin edersiniz ki bir sebebi var. Fiyatını hak ediyorlar mı? Kesinlikle hak ediyorlar çünkü bunlar motosikletinizi koruyorlar. Elbette bu aygıt bir disk kilidi. Yani hırsız alarmı ötse dahi çok sakin bir yerde motosikletinizi herhangi bir arabaya atıp götürüp çalabilir. Yani bu mümkün. O yüzden tek başına buna da güvenmeniz mümkün değil elbette ki. Ne yapabilirsiniz? Bir tane bundan alırsınız. Bir tane de büyük zincir kilitlerden alırsınız. Bunu ön diske takıp diğerini de arkaya jantı herhangi bir direğe bir şeye bağlarsınız. Öyle bir çözüm bulabilirsiniz. Veya gece geç saatlerde bile insan trafiğinin olduğu yerlere, göz önünde bir yerlere motosikletinizi park edebilirsiniz. Sigorta yaptırabilirsiniz. Tekno takip gibi çeşitli çözümler var. Yani bunları da tercih edebilirsiniz. Artık burada tercih sizin biraz bütçenize, nerede yaşadığınıza, nasıl bir motosiklete sahip olduğunuza göre değişiklik gösterebiliyor. Bu arada kilidin üzerinde bir tane de led ışık var. Ben bunu çok önemsiyorum çünkü alarm kurulduktan sonra ara ara burada kırmızı ışık yanıyor. Kırmızı ışık da hırsızları caydırıyor. Çünkü kardeş bak burada bir şeyler var. Burada bir alarm var. Aman uzak dur şeklinde caydırıcılığı yüksek bir cihazdan bahsediyoruz. 3 farklı renk yanıyor led. Yeşil renkte yanıyor yine kurulurken vesaire. Kullanırken önemli bir avantaj sağlıyor. Bence çok önemli bir detay bu. Ve yağmurlu havalarda da suya dayanıklı olduğunu da belirtmekte fayda var. Hoparlörü vesaire öyle sudan etkilenecek bir yapıya sahip değil kesinlikle.
Aklınızda herhangi bir şüphe olmadan uzun yıllar kullanabileceğiniz bir kilitten bahsediyoruz. Aynı zamanda alarmlı dedik. Alarmlı olmasından kaynaklı içerisinde pil yerleştirmeniz gerekiyor. İki tane 3A kalem pille bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Pilini değiştirmek de kolay. Şu alt kısımda alarm mekanizmasının kapağını söküyorsunuz. Oradan değiştirebiliyorsunuz ve piller zaten uzun süre gidiyor. O yüzden sürekli değiştirmeyeceğiniz için onu oradan çıkart vesaire çok uğraşacağınız bir şey değil. Bu videoda sizlerle Abus'un 7000 RS kilidini inceledik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kilit gerçekten güzel, anlatmaya pek gerek yok. Üst seviye daha pahalı modeller de var elbette Abus'ta. Onları da ihtiyacınıza göre tercih edebilirsiniz. Hatta yakın zamanda Bluetooth'lu, anahtara ihtiyaç duymadan telefonunuzdan açabildiğiniz modeller de tanıtıldı. O modellerden de belki imkan bulursam inceleyip sizlerle paylaşmaya çalışırım. Kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bize destekte bulunabilirsiniz. Aynı zamanda düşüncelerinizi videonun altına yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.